Her şeyin ölçüsü Cenab-ı Hakk'ın katında ezelden yazılıdır. Doğru, hiç şüphe yok. Ebu Hanife de öyle yazmış. Çok güzel. Her şeyin ölçüsünün yazılması başka bir şeydir. Onun sizin adınıza yazılması başka bir şeydir. Benim adıma yazılması başka bir şeydir. Yani şimdi mesela Türkiye'de şu suçu işleyen cezası şudur diye kanunlarda yazılı değil mi? Bunlara kanun deniyor. Ama falanca adam o suçu işlediği zaman o kişiyle ilgili yapıldığı zaman ona ne deniyor? Mahkum deniyor artık. Bu adam şuna mahkum, şu kanun gereği şuna mahkum edildi deniyor değil mi? Dolayısıyla o her şeyin miktarı, kanunu, ölçüsü Cenab-ı Hak tarafından tabii ki belirlenmiştir. Belirlenmemiş olur mu? Olay şu, tekrar edeyim. Mesela şimdi siz Türkiye'de, İstanbul'da doğdunuz, Ankara'da öleceksiniz olarak düşünün. Yani böyle bir yol düşünün. Yolda nereye uğrayacaklarınız belli. Bunlar Cenab-ı Hakk'a malum. Daha önce anlatmış, anlatmış olduğumuz derste işte Rumlar mağlup olacak oldu. O gün siz zafere kazanacaksınız, kazandı. Ama Allahü Teala'nın onlar imtihanda sorduğu sorulardır. Sorular önceden belli olur zaten. İmtihana girenin, giren için önemli olan o sorular mıdır, sorulara vereceği cevap mıdır? Belli olmayan hangisidir? Sorulara vereceği cevaptır. Belli olmayan odur. Şimdi siz bir yeni bir şoförü buradan Ankara'ya gönderiyorsunuz ve tembih ediyorsunuz. Bak falan yerde bir kar vardır, filan yerde dere vardır, filan yerde şu aman şurada dik, şuna dikkat, buna dikkat et diye tembih edersiniz. Bunlar insanlara verilen emirler gibidir. Belki önceden tahmin de edersiniz bu adamın nasıl bir şey netice vereceğini ama sizin hiç beklemediğiniz durumlar olmaz mı yolda? İşte imtihan o adamın yaptığı, o adamın davranışının karşılığıdır. İşte Allahü Teala Resulullah'a demedi mi? İşte o şeyde e, Bedir Savaşı ile ilgili sohbetimizde konuştuk. Demedi mi ki Allah Bedir ordusunu sana verdi ki kafirlerin kökünü kessin dedi değil mi? Peki kafirlerin kökünü kesmeyi Allah önceden kabul etmişse, yazmışsa Allah'ın yazısı değişir mi? Kafirlerin kökü Bedir'de kesilmeliydi değil mi? Değişir mi? Değişmez. Peki yazmadığı halde Resulullah böyle bir şey diyorsa o zaman hata Resulullah'ta mı? Allahü Teala'da mı? Haşa. Böyle şey olur mu? Hem bunu yazmamış, biliyor ki yapamaz, hem de diyor ki kafirlerin kökünü keseyim diye sana böyle et. Böyle, böyle bir imtihan olur mu?
İşte Cenab-ı Hak Resulullah'a bütün imkanları vermiş. Yani burada asıl problem Allah'ı tanımamak değil, insanı tanımamaktır. İnsan bir eşya gibi düşünülüyor. Cüz'i irade falan denerek, denilerek ona da artık çeşitli kılıflar uydurularak insan bir yerin önündeki gazel haline getiriliyor. Ondan sonra da sanki sanki Cenab-ı Hakk'ı şey yapmış oluyorlar, yüceltmiş oluyorlar. Hayır, yüceltmiş hiç de yüceltmiş olmuyorsunuz. Allah ne cennete giden hak ederek gitmiş oluyor bu şartlarda, ne de cehenneme giden hak ederek gitmiş oluyor. İşte orada Allahü Teala Resulullah'a o zaferi vereceğini söz verdi. Resulullah da orada yanlış yaptı. Ne diyor? Levla kitabı minallahi sebeka. Allah'tan daha önce geçmiş bir yazı olmasaydı. Lemessekum fîmâ ahadtum azâbun azîm. O aldığınız esirlerden sonra dolayı size elbette ki büyük bir azap dokunacaktı. Niye? Çünkü önceden o gün size zafer vereceğim diye söz verdi. Türkçe tabiriyle sözünü yemedi. Allahü Teala asla sözünden dönmez. Söz verdiği için orada şey, yenilgiyi tattırmadı. Ama gereğini yapmadıkları için de Mekke'ye gidemediler. Söz vermeseydim görürdünüz diyor. Peki Allahü Teala önceden yazdıysa böyle şeyler olur mu? Mümkün mü yani?